Ya Allah bismillah.
Kuyumcukent'e hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyoruz.
Tesisimize çok güzel bir spor salonu kazandı. Neler söylemek istersiniz?
Evet. Ya şöyle, hem Türkiye'nin hem de Avrupa'nın en büyük Kuyumcukent'ine yakışan bir tesis olmuş. Ben öncelikle tesisi kuran Harem Spor'un tüm yönetim kuruluna arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Böyle bir yerin tahsisi anlamında desteğini esirgemeyen Kuyumcukent yönetimine de teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun diyoruz. Hem ilçemiz için hayırlı olsun diyoruz, hem de Kuyumcukent'imiz için. Bu tip tesisler aslında bu tip büyük merkezlere büyük değerler katıyor. Ben bu anlamda burada bu alan aslında yeteceğini de çok düşünmüyorum ama en azından ilk adımın atılmış olması bu anlamda çok kıymetli. Bu anlamdaki tüm emeği geçenlere de hem ilçemiz adına hem ülkemiz adına hem de Kuyumcukent'imiz adına Allah razı olsun diyoruz diyeceğimiz.
Çok teşekkür ederiz. Ünal Bey, siz neler söylemek istersiniz?
Hoş geldiniz öncelikle. Böyle bir tesisi kazandırmanın mutluluğunu yaşıyoruz Kuyumcukent'e. Yakışan bir tesis oldu. İhtiyacımız vardı böyle bir tesise. Harem Spor yetkilileri de sağ olsun böyle bir tesisin açılmasında destek oldular. Bizlerden de destek istediler. Yönetim olarak elimizden geleni yaptık. Böyle bir tesis Kuyumcukent'e hayırlı olsun diyorum.
Teşekkür ederiz. Oktay Bey, siz neler söylemek istersiniz?
Evet. Gerçekten çok güzel oldu. Böyle bir tesisin olmasından biz çok mutluyuz. Hem kendim hem kurumum adına, Kuyumcukent yönetimi adına ben başarılar diliyorum. Yollar açık olsun. Çok güzel bir tesis olmuş. Gerçekten çok güzel bir tesis oldu. Başarılar diliyorum. Sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun. Ahmet Başkanım, siz neler söylemek istersiniz?
Evet. Biz çok şanslıyız. Önce Bahçeli olarak böyle bir kaymakama sahip olduğumuz için her zaman yanımızda olan, her zaman her konuda bir ricamızı kabul edip bir adım atıyorsa o bize 10 adım gelen bir kaymakama sahibiz. Sağ olsun. Burada bu tesisin açılması da tabii ki büyük anlamda Kuyumcukent'e de bir ivme kazandırmıştır. Ama yöneticiler de burada buranın açılması için elinden gelen her şeyi kaymakamlık olarak, belediye olarak her türlü izinleri alaraktan buranın açılması da faydaları olmuştur. Hepsine sonsuz teşekkür ediyorum. Bunlar ileride daha da Sayın Kaymakam dediği gibi bu yetmeyecektir. İnşallah daha iyi yerler bulmak için alternatif olarak daha güzel spor salonları yapma için de inşallah ileride faydamız olur, yardımcı oluruz diye düşünüyorum. Allah yollarını açık etsin.
Cem Bey, öncelikle hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz.
Doğum gününüz de kutlu olsun.
Evet, teşekkür ederim.
Mutlu bir yaş dileyelim.
Eyvallah, sağ olun.
Çok güzel bir tesis kazandırdınız Kuyumcukent'e. Neler söylemek istersiniz?
Valla söylenecek çok bir söz yok. Yani buraya Kuyumcukent'e layık bir yer yapalım dedik. Bilmiyorum, yaptık herhalde diye düşünüyorum.
Harem Spor da burada.
Evet, Harem Spor da burada.
Sizin sevdanız, aşkınız.
Aynen öyle. Bakalım kısmet. Ne olacak göreceğiz. Herkesi bekliyoruz. Sağlıklı, güzel bir spor yapmak için.
Bütün
Kaliteli bir yaşam için.
Herkesi bekliyoruz.
Pek çok alan düşünülmüş.
Evet. Pilates alanımız var. Boks alanımız var. Orayı kendime yaptım. Fitness alanımız var. Fizik tedavi bölümümüz var. Özellikle o önemli bir bölüm. Ağrısı, sızısı olan, şikayeti olan herkesi bekleriz. Elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağız.
Boks derslerine siz de başladınız herhalde.
Yani naçizane yapıyorduk zaten.
Antrenmanlar.
Şimdi hocamızla birazcık daha iyi yapmaya başlayacağız. Devam edeceğiz yani, başka yerde yapıyorduk. Artık kendi salonumuzda yapacağız. Akşamları bekleriz.
Bütün Kuyumcukentlileri bekliyoruz o zaman.
Tabii tabii. Herkesi bekliyoruz. Önce seni bekliyoruz Mustafa.
Evet, benim de gelmem lazım. Benim de ihtiyacım var. Çok teşekkür ederiz.
Evet. Rica ederim. Sağ ol.
Hayırlı olsun.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun, teşekkür ederiz. Ahmet Bey hayırlı olsun. Çok güzel bir tesise kavuştu Kuyumcukent. Ayrıca güzel de bir açılış oldu.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Gerçekten çok güzel bir açılış oldu. Çok güzel bir tesis oldu. Yani gönlümüzce, kalbimizce çok şık, çok kaliteli, çok nezih bir ortam oluştu burada. Dedim daha önce konuşmuştuk sizinle. Kuyumcukent esnafı her şeyin bence en iyisini hak ediyor. Biz de elimizden geldiğince en iyisini yapmaya çalıştık. Artık bundan sonrasında da esnaf arkadaşlarımızı, abilerimizi, kardeşlerimizi bu tesise bekliyoruz. Spor yapmayı bekliyoruz. Burada vakit geçirmeyi bekliyoruz. Sadece spor değil, gelsinler bir çay kahve içelim, sohbet edelim. İşten arta kalan zamanlarda biraz da kafayı boşaltmış olalım. Bu vesileyle açılışımda katılan bütün Kuyumcukent esnafına, kaymakamımıza, yönetim kuruluna, yine bizim basketbolcu kardeşlerimize, sporcularımıza çok teşekkür ediyorum. Size de çok teşekkür ediyorum. Bizi yalnız bırakmadınız bugün de. Çok sağ olun.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz. Açılışla ilgili bir kampanya vardı. Devam edecek mi bu kampanya şu an? Acele etsin mi Kuyumcu Kentliler gelmek için?
Evet. Yani açılışla ilgili kampanyayı zaten belli bir limit koymuştuk. Sonuna kadar yaklaştık onun. Çok az kişi kaldı bildiğim kadarıyla ama yani buradaki kampanyalar bitmeyecektir. Yani burada bizim için önemli olan şey hani fiyattan öte burada kalite, temizlik, hijyen çok önemli. Dışarıya göre çok daha uygun fiyatlara burada çok kaliteli bir hizmet vermiş olacağız diye düşünüyorum.
Herkesi bekliyoruz yine.
Aynen, herkesi bekliyoruz.
Harem Spor da buradaydı bugün.
Evet, Harem Spor burada kardeşlerimiz. Dün Bodrum'daydık, maçtaydık. Bugün de buradayız. Onlar da yoruldular. Bakalım maçları da bekliyoruz. Bu vesileyle onları da yapmış olalım. Maçlarını da bekliyoruz.
Harem'den bahsederken hep sektörün takımı diyoruz zaten.
Evet, sektörün takımı, tek basketbol takımı.
Sektörde herhalde taşın altına elini artık koyması lazım herhalde.
Bence de artık oyuncularımızı tanıdılar burada. Maçları da bekliyoruz, destek de bekliyoruz. Orada ayrı bir olay bizim için. Çok daha büyük bir olay.
Hayırlı olsun tekrardan.
Çok teşekkür ederim.
Evet, Kuyumcukent güzel bir tesis kazandı. Güzel bir spor salonu. Evet. Harem Spor da burada. Siz de Harem Spor'a da destek veriyorsunuz. Önemli bir destek veriyorsunuz. Neler söylemek istersiniz?
Valla bu salonun önceki halini bilen varsa şu an Ahmet'in ve Cem abinin yaptığı vizyonu, koyduğu vizyonu görebilir. Çok temiz, çok nezih bir spor salonuna çevirdiler burayı. Aynı zamanda da Harem Spor'a bir değer daha kattılar burayla birlikte. Ben de Harem Spor'un hem sponsoruyum hem de mümkün olduğu kadar yönetimlere destek veriyorum. Aynı şekilde sektörümüzden de destek bekliyoruz. Bu takım bizim sektörün bir değeri olma yolunda hızla ilerliyor. Bu sene de inşallah playoff'a girip Süper Lig şansımızı zorlayacağız. Yani tesis çok güzel. Mümkün olduğu kadar kayıt olan, abone olan insan sayısının artmasını istiyoruz.
Hayırlı olsun. Kuyumcukent için önemli bir tesis. Siz de tabii hayatınız spor yaparak geçiyor profesyonel olarak. Nasıl buldunuz tesisi?
Burası yani öncelikle şunu söyleyeyim, biz Harem Spor olarak zaten güzel bir sezon geçiriyoruz. Böyle bir yerin de açılması hem bizim takımımız adına hem de Kuyumcukent adına bence çok güzel bir şey oldu. İnşallah bunun faydasını buradakiler de görür, biz de görürüz.
Başarılar diliyoruz.
Teşekkürler, sağ olun.
Siz neler söylemek istersiniz? Sezon güzel geçiyor.
Evet, yani şu anda beklenenin bir tık altında olsak bile şu an için iyi bir yerdeyiz, iyi bir konumdayız. Önümüzdeki maç kaldı. Bunları da kazanıp play-in'e olabildiğince iyi yerden gelmek istiyoruz. Umarım kazanabiliriz, öyle bir güçteyiz. Salon olarak da burası çok güzel.
Burayı nasıl buldunuz salonu?
Yani çoğu kulüpte, basketbol takımlarında veya spor takımlarında böyle bir salon yok zaten. Çok güzel, çok geniş bir alan. Eşyalar, makineler çok iyi. Hani herkesin emeğine sağlık. Umarım herkes güzel şekilde burası kullanır.
Çok sağ olun, teşekkür ederiz. Kaptan da burada. Siz neler söylemek istersiniz? Hem sezonla ilgili hem burayla ilgili.
İlk önce sezon bizim için istenenin bir tık altında gitse de hedeflediğimiz yerde bitireceğimize inanıyorum sezon sonunda. Burası çok güzel bir kompleks olmuş bence. Yani bir spor takımlarında olmayacak bir kompleks. Kuyumcukent ailesine de bence güzel bir yer yapılmış başkanlarımız. Ondan sonra biz Kuyumcukent ailesini daha çok yanımızda görmek isteriz. Maçlarımızda görmek isteriz. Desteklerini her zaman bekleriz. Teşekkürler.
Hocam hem sezonu değerlendirmek istiyorum. Harem Spor'da güzel işlere imza atıyorsunuz. Hem de salonu nasıl buldunuz onu da sormak istedim.
Teşekkürler. Teşekkürler. Ya valla sezon aslında istediğimiz gibi gidiyor. Biraz şanssız birkaç mağlubiyet aldık. Şu an farklı bir yerde olabilirdik. Ama şu anda istediğimiz gibi gidiyor. Son iki maçımız kaldı. O maçları da kazanıp playoff şansımız kalmadı. Direkt playoff şansımız kalmadı ama play-in'den playoff'a katılmak istiyoruz en iyi yerden. Salona gelince ben de ilk defa gördüm bugün. Çok güzel olmuş.
Hani güzel bir kesime hitap edecek. Umuyoruz. Biz de dönem dönem burayı kullanacağız. Biz de keyfini alacağız. Artı buradaki insanlar da birazcık bizi destek adına belki daha fazla ilişkiler kurup onları salona çekebileceğiz. O yüzden çok güzel bir proje, çok güzel oldu. Herkesin eline sağlık, emeği geçen.
Hocam şimdi biz Harem Spor'dan bahsederken hep kuyumculuk sektörünün takımı diyoruz. Hem Cem Bey var hem Ahmet Bey var, yöneticiler, başkan, başkan yardımcısı.
Evet.
Bekliyor musunuz desteğini sektörün? Daha fazla seyirci maçlara gelmesini istiyor musunuz? Neler söylemek istersiniz kuyumculuk sektörüne?
Ya valla şimdi bu Harem Spor Kulübü'nde çok güzel bir yapı var. Başkanlarımız öncelikli olmak üzere yönetim kurulu çok destek oluyorlar bize. En iyi şartları bize sağlamaya çalışıyorlar. Biz açıkçası sektörden hakikaten bekliyoruz. Çünkü bu insanlar ciddi emek veriyor. Desteği de hak ediyor. Bir şekilde sadece Harem Spor'un değil belki de sektörün adını ön plana çıkartıyorlar. O yüzden onların desteğe ihtiyacı var, bizim de desteğe ihtiyacımız var diye düşünüyorum bundan sonraki senelerde.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
Teşekkürler. Sağ olun.
Başarılar dileriz hocam. Sağ olun.